Merhaba arkadaşlar. Bugün Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesinden bir misafirimiz var. Sevgili Ece Tolgay. Ece hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle tebrik ediyorum. Hani görüşmeden önce de söyledim ben. Herkes eğer hayaline kavuşamadıysa, istediğini alamadıysa üniversiteye gider, orada çalışırım, tekrar hazırlanırım gibi hep söylüyor ama gerçek olan bir şey var ki bu çok zor sevgili arkadaşlar. Yani üniversiteye başladıktan sonra bir yeri kazanmak, bölümü değiştirmek gerçekten ben çok fazla rastlamadım.
Evet.
Yani kanalda hikayeler olan arkadaşlarımız var. Sevgili Uygar var. Ama o mezun olduktan sonra, yani üniversiteyi bitirdikten sonra bu yola giriyor.
Hı.
Ece bu açıdan ilk örneğimiz sanırım okurken. Bir de ayrıca tarih kazanan bir arkadaşımız vardı ama okulu bırakmıştı.
Hı hı.
Onun dışında çok fazla örnek yok. O yüzden gerçekten tebrik ediyorum. Ben önce Ece'nin istatistiklerini sizinle paylaşayım arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
2017'de LYS'ye giriyor. İşte liseyi bitirdiği yıl.
Hı hı.
22.000 sıralama yapıyor. Ondan sonra Eczacılık Fakültesi yazıyor. Acıbadem Üniversitesi'ne %50 burslu giriyor Eczacılık Fakültesi'ne. Şimdi o hikayeleri anlatacak. Niye gitti, nasıl gitti? Onları paylaşacak bizimle. 2019'da OBP'nin kırılmayacağı yıl, yani bir yıl bekliyor. 2018'i pas geçiyor. 2019'da bu sıralamayı 22.000'i 5494'e kadar çekmeyi başarıyor ve Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne yerleşiyor Ece. TYT'de 35'e 4 Türkçe, 19'a 0 sosyal, 33'e 4 matematik, 17'ye 3 fen yapmış arkadaşımız. 101,25 neti var. AYT'de 38'e 2 matematik, 10'a 4 fen, fizik özür dilerim. 11'e 1 kimya, 13'e 0 biyoloji yapıyor. Biyolojiyi fulllemiş. Onun için de ayrıca tebrik ediyorum seni. Ve 70,25 AYT netiyle 99 OBP'si var arkadaşımızın.
Teşekkür ederim.
54,90 5494 sıralama yaparak Uludağ Tıp'a yerleşiyor. Evet sevgili Ece. Öncelikle bir de teşekkür edeyim başarı hikayeni bizimle paylaştığın için. Hani benim açımdan da çok ilginç oldu, iyi oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bize anlatır mısın süreci? Yani 2017'de niye istediğin olmadı? Ya da beklediğin bir sonuç muydu?
Hı hı.
Neden tercih yaptın? Sonra niye bıraktın? Önce bunları bize bir anlat. Sonra 2019 hazırlık sürecini konuşalım.
2017 yılında liseden mezun olduktan sonra zaten benden böyle hani çok büyük bir başarı beklenmiyordu. 20 bin ile 30 bin arası olacağım düşünülüyordu. Tam da beklenen gibi oldu. 22.800 küsurlarda bir sıralamam vardı benim. Hayalimde kimya mühendisliği vardı. Yani çok da hayal denemez aslında. Hani o dönemki özentim diyebiliriz. Kimya mühendisliği vardı. ODTÜ kimya mühendisliğini düşünüyordum.
Böyle kozmetiğe falan da biraz merakım var benim. Bir kozmetik firmasında çalışırım, satış mühendisi olurum. Böyle biraz daha iletişim kısmı da olan bir bölüm istiyordum. Sonrasında ailemle de konuştuk. Ailemde eczacılık yazmama, eczacılık okumama, eczacılık okuduktan sonra istersem özel sektörde de çalışabileceğimi ama istersem eczane de açarım ilerleyen yaşlarımda diye düşünüp <laughs> eczacılık yaz dediler. Bana da mantıklı geldi yani. Bütün tercihlerim eczacılıktı benim 2017 yılında bu arada. 2017 yılında tam böyle işte tercih dönemi, üniversiteleri gezmeye gittik İstanbul'a. Benim o dönem bütün devlet eczacılıkları tutuyordu puanım. Hacettepe'yi de tutuyordu, daha sonra bakmıştım. İstanbul istiyordum ama İstanbul olsun daha rahat, daha keyifli bir öğrencilik olur diye. İstanbul Üniversitesi'ni yazacaktım. Sonra Marmara Üniversitesi. Zaten İstanbul Üniversitesi olurdu diye düşünerek gitmiştik İstanbul'a. Sonra İstanbul'dan dönerken dediler ki annemler, hadi bir Acıbadem Üniversitesi'nde gezelim. Orası da güzel olabilir falan. Acıbadem'e girdiğimde ben büyülendim zaten. Çok güzel bir okul, çok güzel imkanları olan, çok keyifli bir okul. Okula girince yani ben burada okumak istiyorum <laughs> ne olursa olsun diye düşündüm. Tam da geçen önceki sene 22.800'e kapatmış Acıbadem'in tam burslusu. Tam burslusu olur ama olmazsa da hani üzülmeyeyim diye ikinci tercihime de yarım burslusunu yazdım. Tam burslusunu bir puanla kaçırdım. Yarım burslu yerleştim. <laughs> Orada zaten yerleştirmeler açıklandığında ilk bir şoku orada yaşadım. Hani tam bursludan bir puan eksiğim ama yarım burslu sonuncu giren arkadaşımla aramda çok büyük bir fark vardı. Orada bir aydınlanma geldi ama dedim hani ben bu riski göze alarak yazmıştım zaten. Benim için bir sıkıntı yok diye düşündüm. Olur dedim, güzel dedim. Zaten okulu çok beğendim. Keyifli keyifli okurum 6 sene, bir hazırlık, bir sene hazırlık, 5 sene de eczacılık diye düşündüm. Sonra kayıt yaptırmaya yine İstanbul'a gittik ailemle. İstanbul'a gittik, okula girdim. Böyle kayıt yaptırılıyor. Bir de kayıt yaptırılan gün Acıbadem Üniversitesi'nde hazırlık sınavına giriyorsunuz. Hazırlık geçme ya da hazırlık seviyesi belirleme sınavı. Önce bir tıp dedi. Ya falan böyle bir oldum. Hani keşke ben de gibi düşündüm ama yok dedim ya ben mutluyum. Ne güzel eczanemi açarım orada da böyle dermokozmetik falan diye düşünüyorum. Sonra hazırlık sınavına girdik birlikte. O kızla birlikte. O kız yanımda oturuyordu bu arada. <laughs> Ben sınavda ne yapıyorum ben dedim ya. Ben bir kere bu sıralama kimse yanlış anlamasın. Hani düşük bir sıralama değil ama daha iyisini yapabileceğimi düşünüyordum. Çünkü ben çalışmamıştım 12. sınıfta. Dedim ki yani daha iyisini yapabilirim. Daha iyi bir yerde olabilirim. Ufkumu sınırlandırmamın bir anlamı yok. Hazırlık sınavında bana böyle bir <laughs> aydınlanma geldi.
Sınavda bunları düşünüyorsun değil mi?
Sınavdan çıktım.
Sınavda
Sınavda bunları düşündüm. Evet, zaten aynen öyle. Sıralamam da çok düşük gelmişti. Hazırlığa da çok düşük bir kurdan başlamak zorunda kalmıştım. <laughs> Sınavda çünkü bunları düşünüyorum. Okulumu bırakayım, okulumu değiştireyim. Özel tıplar tutuyordu o dönem.
Sonra okuldan çıktık, işte Bursa'ya dönüyoruz. Bursa'ya dönerken böyle yolda düşünmeye başladım ben. Ne yapacağım? Hani bir sene hazırlansam mı, okulumu bıraksam yoksa yatay geçiş mi yapsam bir tıp fakültesine? Çünkü o esnada, yani o esnaya kadar da hiç fark etmemişim. Nasıl oldu bilmiyorum. O esnada dedim ki yani ben istemiyorum. Ne eczacı olmak istiyorum, ne burada okumak istiyorum, ne bu sıralamayı istiyorum. Hani olduğum yerdeki hiçbir şey beni tatmin etmedi o esnada. Bursa'ya dönerken işte dedim annemlere ben okulu bırakacağım galiba dedim. Tabii şoka girdiler yani o kadar aşık olduğun okulu nasıl bırakıyorsun gibi düşündüler. Tamam dediler, hani istiyorsan bırakırsın ama daha hani bir sene var, bir git bak ortama, belki alışırsın, seversin falan dediler. Tamam dedim. Gittim okula. Çok güzel yurdu var Acıbadem Üniversitesi'nin bu arada.
Evet.
Her şeyi çok güzel.
Evet.
Çok keyifli bir yer. Yurttaki arkadaşım da ortaokulu da liseyi de birlikte okuduğumuz çok samimi bir arkadaşımdı. Yurda yerleştik işte birlikte. Çok hani böyle güzel gidiyor her şey. Her şey çok yolunda. Herkesin istediği bir yurtta kalıyorum. Okulum çok güzel. Keyifli bir sene geçireceğim falan ama istemiyorum yani. Hani istemediğim de o kadar böyle belli ki. İstemiyorum yani, böyle basıyor bana. Okula girdikçe basıyor ki yani hani fiziki şartları çok güzel olan bir okul. Her sabah kalktığımda şey diyordum ya, iyi ki okulu bırakmaya karar vermişim yoksa ben burada okuyamazdım diye kalkıyordum sabahları. 2018'de sınava girmedim tabii ki. Okul başarı puanım düşecekti çünkü. O da beni geriye çekecekti. Sonra okulu bıraktım. <chuckles> Bir sene gittim.
Ya şey, yani bu, yani ben burada olmamalıyım fikri Acıbadem Üniversitesi ile ya da onun fiziki şartlarıyla alakalı değil.
Çok güzel arkadaşlarım. Hı hı.
Sen sadece hani 22 binle eczacı yazdım ama daha iyi yapabilirim düşüncesi.
Asla değil. Aynen.
Ha. Sonra bıraktın okulu.
Aynen öyle. Hani sonra okulu bıraktım. Olacak ne bitecek? Bütün arkadaşlarım üniversitede. Herkes ya hazırlığı geçti. Birinci sınıfa başlayacak, ikinci sınıfa başlayanlar olacak. Ben Bursa'ya dönüyorum falan. İstanbul'da da çok güzel bir ortamım var. Çok keyif alıyorum. Dedim ama yapacak bir şey yok yani. 40 sene sonra bu keyifler aklıma gelmeyecek. Her sabah istemediğim bir işe gitmek istemiyorum dedim. Tekrar döndüm Bursa'ya, ailemin yanına. <chuckles> Çalışmaya biraz geç başladım. Ekim sonu gibi, Kasım başı gibi başladım ders çalışmaya. O ara yaz tatili bölümünde tatil yaptım yani. Hiçbir şey yapmadım. Belki yapsam daha iyi olabilirdi ama çok mutluyum şu an. İyi ki olmamış. Tatil yaptım. Ekim ayı gibi çalışmaya başladım. Ama benim çok fazla konu eksiğim vardı. Ara verdiğim için zaten her şeyi unutmuştum. Çünkü ben İstanbul'da okuduğum dönemde hiçbir şey yapmadım yani. Derslere bile böyle gidiyordum sadece yoklama vermek için, sınıfta kalmamak için.
Şey yani 2019 YKS'ye hazırlanmak için 2018 Ekim'de çalışmaya başladın. Doğru mu anladım?
Evet, doğru.
Doğru.
Evet. Hı hı.
2018 Ekim'de çalışmaya başladım. Çalışmaya başladığımda da böyle çok hani rölantide çalışıyordum. Hani böyle aşırı bir çalışma da sergileyemiyordum açıkçası.
Dershaneye gittin mi? Bir dershaneye, kursa falan.
Dershaneye gittim, evet, bir kursa gittim.
Hı hı. Devam.
Çünkü kursa gitmemin sebebi de şey oldu aslında. Hani bir biyoritmim otursun diye, sabah kalkış saatim, bir eve dönüş saatim, hani bir biyoritim tutsun diye gittim aslında.
Yani düzen getiriyor. Evet.
Evet, düzen için. Yani gitmeseydim olur muydu? Olmazdı muhtemelen. Çünkü ben hani böyle biyoritmini kendi sağlayan bir insan değilim. <chuckles> Bu karantina döneminde de bunu anladım. Ondan sonra çalışmaya başladım. <clears throat> Çalışmaya başlayınca fark ettim ki ben 2017'de hiçbir şey bilmeden sınava girmişim. Yani ne türev, ne integral, ne limit, hiçbirini bilmiyormuşum. Yani nasıl girmişim, nasıl olmuş? Çalışırken fark ettim bunları. Ya bir konu çalışıyorum mesela. Kimyada mesela organik çalışırken. Ya dedim ben 2017'de ne yapmışım? Bunlar nasıl olmuş? Nasıl geçmiş o zaman? Ben, o dersler anlatılırken ben ne yapıyormuşum? Yani aslında çok böyle boş bir zihinle dönmüştüm. O da güzel oldu. Çalışmaya başladım. Çalışmaya başlamaya sözel derslerden başladım. Felsefe, din. Çünkü felsefe ve din hiç çalışmamıştım 2017'de. Gerçekten hiç çalışmamıştım. Sosyal netim de çok düşük hatta 2017 YGS'de. Sosyal çalıştım, din çalıştım biraz. Böyle biraz yavaş yavaş, yavaş yavaş tempoyu arttırarak gittim. Son bir ay özellikle, yani son bir aya kadar böyle normal bir üniversite sınavına hazırlanan öğrenci kadar bile çalışamıyordum. Çünkü benim böyle psikolojik faktörlerim birazcık farklıydı diğerlerinden, diğer arkadaşlarımdan. Tüm arkadaşlarım İstanbul'da. Herkes eğleniyor, herkes bir yerlere gidebiliyor, herkes <chuckles> konsere gidebiliyor, tatile gidebiliyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Gittiğim kursta da kendimden 2 yaş küçüklerle birlikteyim. Onun da böyle birazcık şeyini yaşıyorum, hani ne oluyor falan. Üniversitede hiç öyle değil ama. Yani kendi yaşıtım, benden büyük sınıf arkadaşlarım da var. O bir sene tabii psikolojik olarak biraz sıkıntılı bir süreydi. <chuckles> 40 kilo aldım.
Bunu konuşacağız. O psikolojiyi konuşacağız.
Hı hı.
Onu konuşacağız. Yani son bir aya kadar normal rutin bir sistemle çalışarak geldin.
Aynen öyle. Sonra son bir ay dedim ki, son bir ay
Son bir ayda ne yaptın? İşte tam da biz son bir aya giriyoruz. O yüzden yani özellikle soruyorum bunu.
Ha, evet doğru, son bir ay geldi değil mi?
Evet.
Ya son bir ay gerçekten ben son bir ayda hani çalışma tempomu anlatacağım birazdan. O şekilde çalışmasaydım yani ilk 20.000'e bile giremeyebilirdim açıkçası. Çünkü ben son bir ayda çok güzel bir çalışma sistemi oturtmuştum. Hani belki en başında çalışsaydım öyle daha mı iyi olurdu bilmiyorum. Son bir ayda sabah kalkıyordum, kursa gidiyordum. Sabahtan denememiz oluyordu. Denemeye giriyordum. Deneme TYT denemesi oluyordu. TYT denemesinden çıkıyordum. Denemedeki yapamadıklarıma bakıyordum. Öğleden sonra AYT denemesi oluyordu. Eve geliyordum 5 gibi. 5 gibi eve geldikten sonra böyle her gün fix 30 tane paragraf sorusu çözüyordum. Çünkü çok zorlanıyordum ben Türkçe'de. 30 tane paragraf sorusu çözdükten Bazı dersleri her gün her dersi çalışmıyordum. Şu anda da öyleyim. Yani her gün her dersi çalışınca çok kafam karışıyor benim. Her güne yani böyle bölüştürmüştüm dersleri. Pazartesi günleri şu, salı günleri şu diye derslere ayırmıştım. O şekilde her gün o derslerden çalışıyordum. Ama tabii her gün bir paragraf sorusu çözüyordum 30 tane. Zaten TYT ve AYT denemesi çözmüş oluyordum. Onun haricinde zaten hani matematik ve geometri de her gün çalışıyordum. Onun haricinde işte sözelleri ve fen derslerini bölmüştüm. Her gün bir tane fen dersi, bir tane sosyal dersi çalışıyordum. Son bir ay özellikle şey çok çözdüm. Sosyal bilimler denemeleri çok çözdüm. Matematik denemesi çok çözdüm. Fen denemesi çok çözdüm. <laughs> Deneme çok çözdüm. Yani tek tek ders ders denemeleri de çok fazla çözdüm. Çünkü TYT'de aynen.
Alan denemesi de çözdün, genel deneme de çözdün.
Hı hı. Aynen öyle.
Sana bu başarıyı getiren şeyin bu son bir ayda yaptığın çalışma olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet. Son bir ayda.
Ya peki, yani bu cidden önemli Ece bizim için. Hani peki şimdi son bir aya kadar ki rutinin neydi yani?
Hı.
Hani tamam kursa gidiyordun her sabah.
Hı hı.
Yani onlarla beraber mi gidiyordun?
5'te çıkıyordum.
Yani kursla paralel mi gidiyordun? Yoksa ekstra yaptığın bir şey var mıydı yani?
Evet. Hı hı. Ekstra yaptığım bir şey yani çok olamıyordu açıkçası. Zaten kurs yoğun bir kurstu. 5'te çıktıktan sonra gelip hani ödevlerimi yapıyordum ki onları bile bazen yetiştiremiyordum. Onun haricinde hani böyle eksik olduğum konuları falan çalışmaya çalışıyordum ama hani son bir aya kadar böyle ekstra ekstra yaptığım bir şey yoktu. Kursla beraber gidiyordum.
Ama şunu söyleyebilir miyiz? Özür dilerim. Bak
Hı hı.
yani sen bir otoriteye kendini bırak.
Hı hı.
Yani dedim ki bu programına uyacağım.
Aynen öyle.
Dersleri beraber takip edeceğim.
Hı hı.
Bu şekilde gideceğim.
Hı hı.
Ve son bir ay geldiğinde de hani son 400 metrenin 100 metresi ya da 50 metresi gibi orada bir far attım.
Evet.
Bir sprinter gibi.
Evet.
Ve ipi göğüsledim. Valla tebrik ediyorum. Yani çok çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
Sonuç çok iyi gelmiş.
Evet. Çok keyifliyim.
Peki akademik olarak hani çok zorlanmadığını söylüyorsun.
Yani
Hani her ne kadar 2017'deyken ben bunları hiç görmemişim, çalışmamışım desen de hani çalıştığın zaman anlıyordun zaten.
Hı hı. Hı hı.
Çalıştığın zaman yani bir sıkıntı yaşamadın akademik olarak.
A, evet. Yani şunu söylemek istiyorum ama
Peki psikolojik süreci nasıl? Ya efendim buyurun.
akademik olarak da şöyle bir durum var. Hani böyle asla şey değil, hani her konuyu ilk okuduğumda anlamıyordum. Hani o yanlış anlaşılmasın ama hani çünkü şey diyordum yani hani bunu anlamam gerekiyor. Ya bugün anlayacağım, ya yarın anlayacağım, ya bir hafta sonra anlayacağım ama bunu anlayacağım.
Özel bir yöntemin var mıydı? Yani şöyle çalışarak daha iyi anladım dediğim bir şey var mı yani mesela bütün dersler için?
Var, evet. Şöyle oldu. Mesela ben özet çıkarıyordum ilk başlarda ama çok vakit kaybediyordum. Yani özet çıkararak aşırı vakit kaybettiğimi fark ettim. Ondan sonra özellikle biyoloji için, kimya için falan özet çıkarmayı bıraktım. Sadece böyle çok spot bilgileri ve, hani, aklımda kalmamış olan şeyleri yazıyordum bir yere. Ve mesela şeyi söylemek istiyorum ben, çok fazla soru çözmedim.
Tamam.
<chuckles> Yanlış anlaşılmasın ama kaliteli soru çözdüm. Kaliteli soruları çözüyordum mesela. 1 ay sonra tekrar dönüp çözemediğim sorulara bakıyordum.
Nereden buluyordun? Kaliteli soruları nereden buluyordun? Yani nereden?
Acil matematik çok çözdüm. Acil matematik.
Ha yani kaynak olarak zor denilen kaynakları böyle alıp hani onların içerisinde seni zorlayacaklarını bildiğin soruları çözüyordun.
Evet.
Doğru mu?
Evet, yani siz daha iyi bilirsiniz ama ben şeye inanmıyorum, çok soru çözmek, kaliteli soru çözmek daha önemli.
Aynen. Yani günlük soru limiti saçmalığı var ya öyle, yani bunları söylüyoruz ama işte anlayana bakın arkadaşlar, ben bir şey demiyorum.
Evet.
Bizzat yaşayan arkadaşımız söylüyor.
<chuckles>
Yani çok soru çözmekten ziyade kaliteli sorular çözmek her zaman her zaman insanı geliştiriyor.
Kesinlikle.
Yani bu sınavda ne geleceği belli değil, ne sorulacağı belli değil. Belki çok daha kolay sorular gelecektir önümüze ama hani her zaman benim verdiğim bir örnek vardır.
Evet.
Ben diyorum ki mesela şimdi futbol oynamayı öğreteceğimiz zaman bir insana, yani ayağına en son model kramponları giydirip onu çim sahaya çıkardığımız zaman çocuk ne yapar bilmeyiz ama aynı çocuğu lastik ayakkabılarla bir çamurlu sahada oynatsak, orada alıştırsak yani orada daha güzel, değil mi?
Hı hı. Evet, doğru. <chuckles>
Biraz daha rahat eder. Yani olayın zor tarafını görüp onunla uğraşıp mücadele edip kolay gelirse zaten çok kolay yaparsın.
Evet.
Yani ama ya zor gelir.
Aynen öyle.
İşte oraya hazırlanmak lazım. Gayet güzel olmuş. Peki psikolojik süreci nasıl hallettin? Şimdi burada çok faktör var.
Ha, o biraz sıkıntılı. <chuckles>
Tane değil. Şimdi bak aile var. Tamam, aile çok anlayışlıymış.
Evet.
Bunu anlayabildik yani.
Evet. Sağ olsunlar ya, onlar olmasaydı kazanamazdım.
Seni kırmamışlar. İşte canımız kızımız.
Evet.
<laughs> Şimdi onlar çok büyük destek olmuş ki bu çok önemli ama onlara da buradan selam olsun.
<chuckles> Öyleydi.
Bu kolay bir şey değil yani cidden.
Kesinlikle.
Hani şöyle söyleyeyim.
Değil.
Bizi izleyenler, öğrenci arkadaşlar, sen, hepiniz.
Hı hı.
Siz anne baba değilsiniz. Siz bunu bilmiyorsunuz. Ben biliyorum bunu. Hani anne baba olduğunuz zaman bunu anlayacaksınız. Yani bir çocuk gelip de size evladınız ben okulu bırakmak istiyorum dediğinde, yani cidden bu ama önemli bir şey.
Evet.
Yani anne baba burada ne düşündü, nasıl düşündü? İşte bu biraz aranızdaki iletişimin çok iyi olmasından kaynaklı olarak bence hani sana anlayış gösterilmiş.
Evet.
Fakat sen de bunun karşılığını vermişsin yani, onu söyleyeyim. Yani
Ay, teşekkür ederim. <chuckles>
bu çok önemli. Şimdi burada aile faktörü hani senin için, tamam aile belki sana bir şey söylemiyor ama sen en azından şunu düşünmüşsündür. Ya bu insanlar bana bu kadar anlayış gösterdi. Benim de bunu başarmak zorundayım. Bunu hiç hissettin mi?
Ay, kesinlikle.
Ha.
Çok hissediyordum. Bunu ben her gün düşünüyordum. Yani benim ailem bana bunu sağladı, bu kadar imkân sağladı. Hani, ben yine başarısız olursam Yani ben neyim diyordum. Hani <chuckles> insanlar başarılı olabiliyor ama hani ben niye bu kadar kötü bir evlat oldum onlar için diye düşünüp duruyordum sürekli. Beni bu çok geriyordu. Hani arkadaşlarımın gezmesinden ziyade anneme ve babama hani böyle layık olamayacak olmak beni en çok geren şey oydu açıkçası.
Ha.
Hani yine mi başarısız oldum diyecektim. Başarısız yani 22.000 kötü bir sıralama değil. Bunu söylediğimde bazen yanlış anlaşılıyor ama hani benim istediğim şey değildi.
Yok, yanlış anlaşıldı.
Yani benim amacım o değildi. Yine başaramamış olacaktım.
Ha.
Yani bir de şunu fark ettim ben. <chuckles> Bu üniversite sınavı olayını hallettikten sonra kendime zaten özgüveni olan bir insandım ama özgüvenim daha da arttı. Yani diyorum ki ben okul bıraktım, bir daha kazandım. Yani yapamayacağım bir şey yok benim diye düşünüyorum.
Ama yani burada mesela çok sevecen, çok güler yüzlü bir insansın. Yani bak her şeyi gülerek anlatabiliyorsun.
Ay, teşekkür ederim.
Ama bu çok önemli. Hayata pozitif bakabilmek çok önemli. Onun ötesinde yani içindeki mücadele ruhu da hani seni bence başarıya götürmüş. Ya kendine güvenen bir insansın.
Evet.
Ya bu süreçte bak bütün olumsuzlukları, mesela şunu söylüyorsun. Diyorsun ki kursa gittim. Benden 2 yaş küçük öğrencilerle bir aradayım. Öbür taraf ya tabii ki olacak.
Ama çok sevdiklerim var şu an aralarında. <chuckles>
Yani o sonuçta diyorsun ki İstanbul'da bir çevrem vardı, arkadaşlarım vardı, bir yaşantım vardı.
Evet.
Onu bıraktım geldim. Yani burada yapılan ciddi bir fedakarlık da var. Yani bu seçim cidden hani pek çok zorluğunu da beraberinde getiren bir seçim olmuş.
Var.
Ama neyse ki sen çalışarak bunu başarabilmişsin. Yani burayı alabilmişsin. Peki aileyi böyle düşünüyorsun.
Evet.
Arkadaşların İstanbul'dan arıyorlar. Telefonla, WhatsApp'tan mesaj atıyorlar vesaire.
Evet.
Hani bu şey yaptı mı? Şöyle bir düşünmedin mi hiç? Ya her şeyle ilişkimi keseceğim. Ben bu sınava çalışacağım. Başarmak zorundayım. Yani böyle kendini kitlediğin zamanlar oldu mu? Ya da yo, her şey normaldi. Arkadaşlarımla da konuştum. Anneme babama olan düşüncelerimi de söyledim ve çalışmaya devam ettim. Ne yaptın?
Ne yaptım? Benim arkadaşlarım bana çok destek oldular. Yani her aşamada çok destekçi arkadaşlarım vardı benim. Hepsine çok teşekkür ederim. Liseden olan, öncesinden olan arkadaşlarım, üniversitede edindiğim arkadaşlarım. Hatta şey yapmışlardı üniversitede edindiğim arkadaşlarım. 2019'da sınava hazırlanırken 14 Mart'ta böyle beni aramışlar
<laughs>
Instagram'dan. Yani geleceğin doktoru diye. <chuckles> Ya benim arkadaş çevrem de gerçekten hepsi çok hani böyle bana engel olmuyorlardı. Bursa'ya geldiklerinde de mesela hadi bu akşam çıkalım diyorlardı. Ya diyordum ben çıkamayacağım, çok yorgunum ya da ödev yetiştirmem gerekiyor diyordum. Hani kimse şey demiyordu hani gel falan. Kimsenin öyle bir şeyi yoktu. O yüzden hani ben arkadaş çevresi olarak çok şanslıydım. Ama böyle bir süreçte olan birinin hani eğer arkadaşları onu engelliyorsa, arayıp kendi dertlerini anlatıp canını sıkıyorlarsa hani kesinlikle zaten yanlış bir arkadaştır o ve uzaklaşılması gereken, belki telefonun kapatılması gereken bir durumdur.
Çok şanslısın. Kesinlikle çok. Evet, çok önemli.
Benim hiç öyle değildi. Yani kimse beni o dönem Kendi dertleriyle boğmadılar.
Çok çok önemli.
Hatta böyle şey diyorlardı, hani sen bizi ara, canın sıkıldığında konuş ve vaktin bittiğinde de kapat diyorlardı.
Çok çok
O açıdan yani benim arkadaş çevrem çok iyiydi. Ama bu süreçte, benim sınava hazırlandığım süreçte anneannemi kaybettik biz. Anneannem, yani ben doğduğumdan beri bana bakan kişi. Zor bir süreç geçirdik. Yani hani o da belki birazcık beni şey yapmış olabilir, etkilemiş olabilir. Böyle bir Nisan sonu gibi kaybettik anneannemi. Böyle bir hani bir 15-20 gün ne yapacağımı şaşırdım, çalışamıyorum, konsantre olamıyorum. Ama sonra hayat devam ediyor.
kolay değil.
O şekilde tekrar hızlanmaya devam ettim.
Aynen. Peki şimdi Ece, olayın akademik kısmıyla ilgili
Hı.
bize kaynak önerir misin mesela en çok beğendiğin kaynakları? Hani mutlaka çözülmeli dediğin.
En çok ben şöyle söyleyeyim, 3-4-5'in Türkçe denemelerini ben son 5 günde aldım. <chuckles> Yani o da şey oldu, kargo ücretsiz gelecekti. O yüzden onu da son anda sepete eklemiştim. Yani şans eseri tanıştım ama çok iyiydi. Yani son 5 günde bütün o Türkçe denemelerini çözmüştüm 3-4-5'in. Zaten 3-4-5'in matematik TYT'sini, AYT'sini son bir aydan önce çözmüştüm, bitirmiştim onları. Yine acil matematiğin TYT'sini, AYT'sini yine son bir aydan önce bitirmiştim. Son bir ay şey çözdüm. Acil matematiğin limit türev integral denemeleri vardı. Onu çözmüştüm.
Evet.
Çok faydası olmuştu. Acil matematiğin ilk 12 soru denemeleri vardı. Onun çok faydasını görmüştüm. Bir de bir hata yapmıştım aslında. Yapmamam gerekiyordu. Acil matematiğin reaksiyon denemeleri vardı. Biraz zor. Son böyle 5 gün 6 gün kalmış sınava. Ben onlarla uğraştım. Biraz sorular zorlayıcıydı. Moralim çok bozulmuştu çünkü hiçbirini çözemiyordum yani. Çözümleri vardı, onlara bakarak gitmiştim ama hani belki son 5 gün değil, son 20 günde çözülse çok faydalı bir kaynaktı o da.
Daha faydalı olur.
Evet, yani son 5 gün yapılacak bir şey değilmiş o. Onun haricinde başka ne çözdüm diye düşünüyorum. Altın karma serileri vardı denemeler olarak.
Evet.
Onları çözdüm. Onun dışında da gittiğim kursun kendi yayınları vardı. Onları çözdüm. Türkiye geneli denemelerin neredeyse hepsine girmiştim. Ama şu an yapılıyor mu bilmiyorum tabii.
Yani şu an şeyden pandemiden dolayı yapılmıyor ama pandemiden önce yapılıyordu.
Yapılmıyor.
Oradaki sıralamaların nasıldı?
Evet.
Orada peki sınava yakın bir sıralama geliyor muydu? Yani bugünkü sonucuna yakın sonuçlar geliyor muydu?
Yani aslında daha düşük geliyordu. Yani benim okul bu sıralamamdan daha düşük sıralamalar geldiği de olmuştu. <chuckles> Daha iyisi gelmiş.
Ha bir de sınava giren sayısı az orada yani. Yani düşünsene kişi giriyor sen 7000.
Evet, o daha etkili. Tabii, tabii.
8000. oluyorsun.
Evet.
2,5 milyon kişi giriyor sen 5000.
Ya
oluyorsun yani.
Öyle düşün.
Tabii. Mesela şeyde, bu askeri sınav neydi ya? MKS diyesim geliyor.
MSÜ. MSÜ.
MSÜ. MSÜ sınavında da 6000 küsurlardaydı benim sıralamam. Daha düşüktü yani. Ama mesela şöyle bir şey var. Benim girdiğim ve başarı olarak en iyi AYT sınavım üniversite sınavıydı.
Gerçek sınav.
Evet, gerçek sınavdı. Yani ondan önce 70'in üstüne çok nadir çıkıyordu. <chuckles> Kolay sınavlarda çıkıyordu. AYT'de tabii daha böyle iyi yaptığım olmuştu. TYT'de daha iyi yaptığım olmuştu ama AYT benim en iyi AYT'mdi.
Gayet güzel gelmiş. Peki şimdi seninle aynı durumda olan öğrenciler var. Hani
Ah, gelin sarılalım. <laughs>
herhangi bir bölümde okuyan ve ben hani geçen yıl sınavdan sonra şöyle bir konuşma yaptım. Dedim ki arkadaşlar, hani şimdi herkesin bulunduğu ortam, aile çevresi, ne bileyim sosyal çevresi çok farklı. Üzerinde ciddi baskı hisseden insanlar var. Yani gitmek zorundayım diyen pek çok öğrenci vardı geçen yıl. Hocam ben istediğimi alamadım ama ben tercih yapmak zorundayım. Gitmek zorundayım. Ben de dedim ki onlara tamam gidin.
Hı hı.
Hele hele hazırlık olan bir yere gidiyorsanız zaten İngilizceyi halledersiniz. Birinci sınıftayken hem yani mühendislik okuyorsan bir de bayağı güzel matematik, kimya, fizik görüyorsun.
Evet, o çok önemli.
Bunları halledersin ama bu arada da sınava çalışabilirsin diye böyle bir öneride bulunmuştum.
Hı hı.
Şimdi böyle pek çok arkadaşımız var. Önümüzdeki yıl sınava girecekler. Hatta bu yıl girecek olanlar var. Onlara ne önerirsin Ece? Yani ne yapmaları lazım? Ne yapmaları öneriyorsun?
Yani şu an hâlihazırda okuyan öğrenciler için.
Okuyanlar, evet.
Yani ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Bir kere ben şu an eczacılıkta ve Acıbadem Üniversitesi'nde olsaydım, bir kere bundan 30 kilo daha fazla olacaktım. Çünkü sınavdan sonra ben 40 kilo verdim. Onun da özgüveni şeyden geldi. Ya sınavı halletmişim, kilo mu veremeyeceğim dedim. Özgüvenimden dolayı 40 kilo verdim.
Vay, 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 süper.
<chuckles> <chuckles> Yani şu an olduğunuz yerde olmak zorunda değilsiniz.
Baş...
40 sene sonra kalktığınızda şu an çektiğiniz hiçbir stresi hatırlamayacaksınız. Yani bana diyorlardı yaz gelecek, tatile gideceksin. Şu an çektiğin streslerin hepsini unutacaksın diyorlardı da o anda onu yaşarken öyle gelmiyor. Ama gerçekten bütün hepsini unutuyorsunuz ve istediğiniz yerde olursanız eğer, umarım yani bu yola çıkan çünkü çok zor bir karar ve bu karar veren herkes istediği yere ulaşır. Ulaştığınız yerde de çok mutlu oluyorsunuz. Yani ben şu an hani böyle okula gitmeye, okuldaki arkadaşlarımla görüşmeye ve şu anki hayatımdan çok mutluyum. Ama şöyle bir şey de var, mütevazı olamayacağım. Bunu ben yarattım yani. <chuckles> 2 sene önceki halimdense şu anki hayatı da ben yarattım.
Helal olsun. Helal olsun.
Yani bir de ailemin yanında okuduğum için böyle daha fazla imkanım da oluyor. Kendime vakit ayırabiliyorum, spora gidebiliyorum. Yani umarım <chuckles> <chuckles>
Yemek derdi yok. <laughs> <laughs> Ama önemli yani. Hele hele tıp öğrencisi için önemli bu.
Evet, evet, evet.
Yani şimdi belki değil ama yani bundan 2-3 yıl sonra göreceksin ne kadar önemli olduğunu anlayacaksın.
Tabii, tabii.
Peki Ece, şimdi sınava çok az bir zaman kaldı. Şu anda öğrenciler aynen senin yaptığın gibi işte sabah bir sınava giriyorlar, öğleden sonra bir sınava giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Kurumlar kapalı olduğu için bunu evde yapmak zorundayız. İşte ben de kanaldan bu denemeleri çözeceklerini, nasıl analiz edeceklerini vesaire bunları anlatmaya çalışıyorum.
Evet, o biraz zor. Hı hı.
Sen 2020'de sınava girecek olan arkadaşlarımıza neler söylemek istersin? Hani onlara birkaç cümleyle bir şeyler söylemek istesen.
Ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Benim başarım çok böyle, çok parabolikti yani. Hani böyle bir düşüyordu. Mesela TYT, AYT netlerimin 60'a düştüğü de oluyordu son bir ayda. 70'e çıktığı da oluyordu. Hani böyle çok, arada çok fazla fark vardı. Hani böyle belli bir rutin çizgisi kesinlikle yoktu. O yüzden hani böyle netleriniz düştüğünde de üzülmenizi gerektirecek bir şey yok. Çünkü üniversite sınavı gerçekten en iyi sınavınız olacak. Çünkü en iyi moralle girilen, birazcık stres de önemli aslında. Ben 2017'de çok stressiz girmiştim.
Tabii.
<chuckles> Biraz stresin olması Aynen öyle.
Kaygı dikkati arttırıyor. Evet. O dönem
Stres, hani stresliyim falan, o çok güzel bir şey. Hafif böyle bir stresin yoklaması gerekiyor.
dozunda stres evet gerekli. Çok gerekli.
Kesinlikle öyle. Yani sınav sabahı da, yani benim sınav yerim de şansıma evime çok yakın bir yerde çıktı. Böyle hani yolda giderken de ana yola bile hiç çıkmadan gitmiştik. Hani böyle yolda bir kaza, ben böyle çok düşünürüm çünkü kaza olursa sınava yetişemezsem falan. Sınav yerine 20 kere gitmiştim sınavdan önce abartısız. <chuckles> Ama mesela 2017'de hiç böyle bir derdim yoktu. Evimden çok uzakta bir okulda girmiştim YGS'ye. Yerini biliyorduk okulun. O yüzden hani hiç okula gidip bakmamıştık bile. Çok rahattım yani. Hani çok fark ediyor. Verilen emek karşılığındaki böyle şeyde beşeri faktörleri insan sıfırlamak istiyor gerçekten.
Aynen. Yani bir emek veriliyorsa tabii bunun karşılığını almak için bütün çaba bu yönde.
Kesinlikle.
O yüzden de mesela dikkat etmek, sakin olmak, son bir ayı verimli geçirmek, senin yap.
Son bir ay, evet.
Evet, bunların hepsi çok önemli. Ece çok teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaştın.
Ben çok teşekkür ederim. <chuckles>
Umarım çok iyi bir hekim olacaksın. Umarım sen 4. sınıfa, 5.
İnşallah.
sınıfa geçtiğinde de seninle bir araya gelmek mümkün olur. Bir hikaye daha çekmek.
Umarım.
Hani tıp nasılmış? Biz de gelelim mi?
A, çok keyifli.
Bunları sana sormak istedim.
Gelin. <chuckles>
<laughs> Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağlıklı ve başarılı günler diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.